Emniyet güçleri suç örgütlerinin nefesini kesmeye devam ediyor. Son olarak dört ilde eş zamanlı olarak Kafes kırk yedi operasyonları gerçekleştirildi. Yalova merkezli Kocaeli, Sakarya ve Bursa'da düzenlenen operasyonlarda Çakar isimli organize suç örgütü çökertildi. Örgütün elebaşlarından Yılmaz ve Erdem Çakar'ın da içerisinde bulunduğu sekiz kişi yakalandı. Operasyonun detaylarına ilişkin bilgiler İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya tarafından paylaşıldı. Operasyonlar sonucu dört adet ruhsatsız tabanca, iki adet kuru sıkı tabanca, iki adet av tüfeği, çok miktarda Türk lirasıyla çok sayıda senet, çek, tapu ve dijital materyale el konuldu. Bakan Yerlikaya paylaşımında organize suç örgütü üyesi şüphelilerin Altınova ilçesinde faaliyet gösteren otolastik, petrol istasyonu, işçi servisi işletmeciliği ve çiçek yetiştiriciliği yapan şahısların bir araya gelip suç işlemek amacıyla örgüt kurarak fahiş miktarlarda faiz karşılığında vatandaşları borçlandırarak tefecilik suçu işledikleri, faiz borcuna batan esnaflara baskı kurarak borçlulara senet imzalattırdıkları, borç karşılıklarını ise bazen nakit bazen de iş yerlerine ait malları, araçları, şirketleri, gayrimenkulleri cebren ve hilen ele geçirerek yağma suçunu işledikleri bilgisini verdi. Operasyonları gerçekleştiren polisleri tebrik eden Yerlikaya, aziz milletimizin bilmesini isterim ki suçta kibirlenenlere, halkımızın huzurunu kaçıranlara, organize suç örgütlerine ve çetelere göz açtırmayacağız. Hangi büyüklükte olursa olsun organize suç örgütlerini çökertip tek tek kafese koyacağız ifadelerini kullandı.